Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Ikea'ya geldim. Bir ikea turu yapalım sizlerle. Bu arada kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Şimdi videomuza geçiyoruz. El yüz havlularından başlamak istiyorum. 130 TL'ye şöyle tek tarafı püsküllü. Bir de öbür tarafı da şöyle askılıklı. 8 çekmeceli şöyle şifonyer var büyük. Bunun fiyatı da 22.000 TL. Ölçüsü de 160'a 96 santim boyutunda. Böyle hemen içlerini de göstereyim. Bu şekilde. Bayağı içi de şöyle yüksekliği geniş. Böyle. Yandan da göstereyim. Buradayken hemen çerçeveyi de göstereyim. 13'e 18 santim ölçülerinde 279 TL'ye çerçeve. Koyu füme renginde yuvarlak metal şöyle masa var. Bunun fiyatı 3000 TL, 70 santim çapında. Üstü, ayaklarını göstereyim bu şekilde. Bir de şöyle sandalye var metal, 1700 TL fiyatı. Bu da füme renginde. Şöyle takım. Bir de şöyle ahşap masalar var. Katlanabilen iki model var. Böyle dış mekan. Balkonda da kullanabilirsiniz. 2000 TL fiyatı. Bu kare olan modeli 60'a 62 santim boyutunda bu model. Bir de şöyle kenarları oval var. Katlanır masa. 5500 TL fiyatı. Bu şekilde. Şöyle açılınca boyutu bu şekilde oluyor. Hemen buna uygun şöyle sandalyelerde katlanır. 1700 TL fiyatı. Ahşap şöyle kare şeklinde kapaklı dolaplar var. Bunlar da indirime girmişler. 1300 TL'den 1100 TL'ye. Çapı da 35'e 35 santim. Bu şekilde. Şöyle uzaktan da göstereyim. Beyaz üstü cam makyaj aynası var, makyaj masası var pardon. Bu şekilde. Fiyatı 6000 TL. Ölçüsü de 120'ye 41 santim. Şöyle çekmecesini göstereyim. Bir de tabure var. Bu da yeni ürünlerden. Bunun fiyatı da 1300 TL. Kare kırık beyaz şöyle yemek masası var. 3500 TL fiyatı. Ölçüleri de 74'e 74.
Bir de şöyle masa 5500 TL'ye, ölçüsü 118'e 74 santim olarak var. Hemen önünde şöyle bankı da var. Bu da 4000 TL'ye düşmüş 5300 TL'den. Bunun ölçüsü de 105'e 36 santim. Böyle yüksekliğe. Kırık beyaz şöyle kitaplık var. Altı iki çekmeceli. 6500 TL fiyatı. 60'a 190 yüksekliği. Bu şekilde çekmeceleri de derin ve büyük. 2 tane. Şöyle 4 tane de gözü var. Cam kapaklı dolap var. Bunun fiyatı da 6000 TL'den 5000 TL'ye düşmüş. 70'e 90 santim ölçülerinde. Üstü şöyle masif ahşap. Bu şekilde içini göstereyim. İçi de şöyle 3 katlı. 4 bölmeli ayakkabı dolabı da indirime girmiş. 4000 TL'ye 4800 TL'den düşmüş bu da. Bu şekilde açılma yerleri. Şöyle yandan inceliğini de göstereyim. Yuvarlak şöyle kırık beyaz renginde metal masa var. Şöyle açılabilen, katlanabilen pardon. Fiyatı da 3000 TL, 65 santim. Şöyle ayaklarını da göstereyim. Hemen yanında sandalyesi de var. 1700 TL. Bu şekilde. Yanında çok tatlı masa var. Bu da 3000 TL kare modeli. Bu da 65'e 65. Bu da aynı şekilde katlanabilen. Sandalyesi de çok tatlı. 1700 TL'ye. 90'a 55 ölçülerinde şöyle orta sehpa var. Bunun fiyatı da 1000 TL'ye düşmüş. Ve vizon renginde şöyle metal sehpa var. Bunun fiyatı da 1300 TL, 46 santim. Açık pembe renginde şöyle çok tatlı beton saksı var. 209 TL fiyatı. Kırık beyaz renginde çok tatlı bir saksı var. Fiyatı 200 TL. Şöyle üstü küçük küçük noktalı. Sarı ve beyaz çizgili şöyle vazo var, çok şık. Bunun fiyatı da 1100 TL. 25 santim boyutu da.
Yapay çiçekler de 179 TL fiyatı bu modelin. Bunlar da yeni ürün. 109 TL. Şöyle renkleri var. 18 santim şöyle yeni ürünlerden vazo var. 500 TL fiyatı. Yuvarlak şöyle mavi ve yeşil vazo var. 15 santim boyutunda 900 TL fiyatı. Şöyle yeşil olanı. Mum tabakları var. 35 TL fiyatları. Şöyle pembe ve şeffaf olan da var. 21'e 30 santim şöyle siyah çerçeve var. Bunun fiyatı da 239 TL. Yuvarlak ayna var. Şöyle kenarları metal, dalgalı yeşil. 1300 TL fiyatı, 60 santim boyutu da. Rattan boy aynası da var. 4500 TL fiyatı modeli. 60'a 140 santim boyutu da. Gül kurusu renginde şöyle çalar saat var. Bunun fiyatı da 529 TL. Şekilde. 40 beyaz renginde şöyle uzun tüylü halı var. Ölçüsü de 133'e 195 santim. Fiyatı da 4300 TL. Şekilde. 12 santim boyutunda şöyle masa lambası var. Bunun fiyatı da 300 TL yeni ürünlerden. Şekilde. Şunlar da yeni ürün. Çok tatlı rengi. Bakalım bunun fiyatı da 600 TL. Şöyle pembesi de var. 1300 TL bunun fiyatı da. Şöyle lambasını göstereyim. Bu model de şöyle küre şeklinde 700 TL fiyatı. Şu yanındakine bakalım. 1000 TL bunun fiyatı da. Bunun da rengi çok tatlı masa lambası 1000 TL. Bu da yeni ürünlerden. Demin önce gösterdiğim şöyle pembe ile yeşil modelin büyüğü de 2000 TL. Raflı sehpa var. Bunun fiyatı 2000 TL. 40'a 32 santim ölçülerinde.
Çalışma masası var. Bunun fiyatı da 5000 TL. Üstü şöyle çam. 90'a 55 ölçülerinde. Ahşap gövdeli şöyle lambader var. Bunun fiyatı 4000 TL. 150 santim boyutunda. 20'ye 20 ölçülerinde şöyle dekoratif kase diye geçiyor. 350 TL fiyatı. Plastik rattan şöyle sepet var. Ölçüleri de 25'e 35 santim ölçülerinde 1000 TL fiyatı da. Şöyle cam fanuslar var altlıklı. Bunun fiyatı büyük olanı 800 TL. Şöyle küçük olanın fiyatı da 600 TL. Şöyle alt tarafı da çelikmiş. Paslanmaz çelik. Şöyle şeritli, pembeli, turunculu, çizgili halı var dokuma. 1800 TL. 80'e 150 santim boyutunda. Şekilde kalın kilim tarzında. Petrol mavisi ve şöyle siyah çizgili olanı da varmış bunun. Aynı fiyat, aynı ölçülerde. Arkadaşlar videomun sonuna geldim. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Başka videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.